Canlarım selam. Ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. 10. sınıfların 1. dönem 2. yazılı örneği orta olanı, basit olanı paylaştık. O da yine YouTube'da sayfamızda mevcut. Şimdi bugün ise orta olanı çözeceğiz. Lütfen çözümlere başlamadan önce muhteşem üçlüyü yaparsanız sevinirim. Beğenip yorum yapıp ve abone olursanız bizim için çok ama çok önemli. Kanalımız büyümekte olan bir kanal ve arkadaşlar 10. sınıflarım, güzel insanlar, hali hazırda 10. sınıflarla ilgili bütün fonksiyon dersleri mevcut. Onu da yine oynatma listesi olarak yukarıya bırakacağım. Lütfen sıkıntı yaşadığınız konuları oradan bakabilirsiniz. Hemen geldik, açtık ve birinci sorumuz ekranda. Fonksiyonun en geniş tanım kümesindeki tam sayıların toplamı kaçtır? Arkadaşlar kökün derecesi bizim için önemli. Burası 4, burası 2, burası ise tek. Tekte hiçbir şey yapmıyorsun. Çiftte ise burası büyük eşit 0, büyük eşit 0 olmak zorunda. Yani 7 eksi x büyük eşit 0 ise 7 büyük eşit buradan x geldi. Aynı şekilde 3x eksi 7 büyük eşit 0 ise 3x büyük eşit 7, x büyük eşit 7 bölü 3. Peki en geniş tanım kümesi aslında 7 bölü 3 ile kaç arasında canlarım? 7 arasında. Tam sayıların toplamı bak 7 bölü 3 2 küsür bir sayıdır. O yüzden 2 dahil olmayacak. 3 var, 4 var, 5 var, 6 var, 7 var. Topla 10, topla 20, 5 de burada. Cevap 25 geldi güzel insanlar. Lütfen tek derecelerle işiniz yok. Çift derecelerin ise içi büyük eşit 0 olacak. Peki geldim ikinci soruma. Olduğuna göre f2 değeri kaçtır? Çok tatlı bir değer bulma sorusu gerçekten. Şimdi burada her öğrencinin kafasına bir kez şuradaki f1 takılacak. Ben o f1'i bir saniyede bulacağım. Nasıl yapacağım? X gördüğüm yere 4 yazarsam burası 4 bölü 4'ten yani f1 geldi mi? Geldi. Bir f1 de burada var. Canlarım 2 çarpı x yerine 4 yazdım ya 8 olur. Tamamı 8 olur. Hemen şurayı bir sileyim. Lütfen kusuruma bakmayın. 8 eksi 6. 2 tane f1 eşittir 2. F1 buradan kaç geldi? 1 geldi. O zaman bunun sonucunu artık 1 buldum. Karşı tarafa gönderdim. Yani f 4 bölü x eşittir 2x eksi 7 oldu. Neden? Artı 1 karşıya eksi 1 olarak geçti. Peki f2'yi sormuş. O zaman ben buraya ne yazarsam 2 olur? Tabii ki 2 yazarsam. 2 yazarsam f2 oldu. 2 yazarsam 4 eksi 7'den eksi 3 geldi.
Canlarım, olayım bu. Lütfen bu tip sorularda şuradaki ifadeyi bulmaya çalışın. Yani F1'i ben ne yaptım? 4 vererek hemen buldum. Bulduktan sonra yerine yazdım ve soruyu bitirdim. Geçtik 3. sorumuza. Bizim merdiven sorularımız. Bak F3 1 olduğuna göre F10 kaçtır? Canlarım burada önce şu fonksiyonu bir yazayım. Fx artı 1 eşittir fx artı 2 geldi. Bu tarz bir soru gelmesi muhtemel. Sen buraya ne yazarsan 3 olur tabii ki. Bakın burada fx artı 1 var ya, o yüzden 3 yazacaksın. O zaman x yerine 3 yazarsan burası f4 olur. Burası f3 olur. Artı 2. Peki 2 yazanlar f2'yi bulurdu ama iyi de benim kritik yerim kaçtan başlıyor? 3'ten başlıyor. O yüzden küçük olanı. X yerine 4 yazsam bu sefer burası f5 eşittir f4 artı yine 2 geldim. Bir de 5 yazayım ki tam görün. F6 eşittir f5 artı 2. Nokta nokta bak. Şimdi 10 olmasını istiyorum ya. Sen buraya 10 yazarsan bura 11 olur. O yüzden olmaz. Sen buraya bu sefer 9 yazacaksın. Yani x9 için f10 eşittir f9 artı 2. Güzel insanlar, bundan sonrasını ben değer bulma konusunda çok detaylı anlattım. Taraf tarafa toplayacağız. Bak solda F4 var, sağda F4 var. Birbirini götürdü. F5 F5'i götürdü. F6 F6'yı götürdü. F9 F9'u götürdü. Burada F10 geldi mi? Geldi. Şimdi sağ tarafta bir tane F3 geldi. Altın soru şu. Kaç tane burada 2 geldi? Cevap bakın senin ilk terimin 4. Son terimin kaç? 10. 10 eksi 4 bölü birer birer artıyor artı 1. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Yani 6 1 daha 7. 7 tane 2 var. Yani 7 kere 2'den 14. Hepsini topladım. Peki soruda F3'ü kaç vermiş? 1. O zaman 1 artı 14'ten doğru cevap da 15 geldi canlarım. Olayım bu. Geçtim dördüncü soruma. Şimdi bakın ben canlı yayınlarda bunun pratik yolunu çoğu arkadaşıma anlattım. Lütfen canlı yayınlarda güzel sorular var. Burada canlarım doğrusal fonksiyonda şöyle bir pratik bilgi var. Bakın x, 2x, 3x. Siz şunu yapabilirsiniz. Bunların üçünün aritmetik ortalamasını hesaplayın. 3x artı 2x artı x bölü 3. Yani 6x bölü 3 ya. Buradan ne geldi? 2x. Sen şöyle yazacaksın. 1, 2, 3 fonksiyon olduğu için 3 tane f aritmetik ortalama olur. Bu yolu kullan, çok baba doğrusal sorularını yap gitsin. Hiç affetme. 12x eksi 3. Kaçı sormuş? 6'yı. 3 çarpı f 6. 6 olması için x yerine kaç yazdım? 3. X yerine 3 yazarsam 36 eksi 3. 3 tane f6 eşittir 33. F6 buradan kaç geldi? 11. Bu yöntem de yine bize ait olan bir yöntem. Aritmetik ortalamayı bileceksiniz. Aritmetik ortalama. Ne yaptık? Tekrar söylüyorum. X, 2x, 3x'in aritmetik ortalamasını hesapladım. 2x. Burada 3 tane olduğu için böyle. Mesela bir tane daha örnek vereyim. F x artı 4 artı f x artı 2. Canlarım burada iki tane fonksiyon var ya. 2 tane f buranın aritmetik ortalaması. X artı 4 ile x artı 2'yi topladım, 2'ye böldüm. Cevap x artı 3 geldi. Yani 2x artı 6 bölü 2. Yani buranın eşiti bu. Geçtim 5. soruma. Peki fonksiyonun grafiği y eksenine göre simetrik. Y eksenine göre simetrik nasıl bir fonksiyondu? Çift fonksiyondu. Çift fonksiyonda içerideki eksi ne oluyordu? Yutuluyordu canlarım. Bunları bileceksin. Mesela f eksi 2 f2'ye eşit. F eksi 4 f 4'e eşit. Çift fonksiyon böyle. Bakın bunun sonucu da 21. Bunun sonucu da 21. Yani 3n artı 2 f6 eksi n'de. Ne yapacaksınız? Bak iyi dinleyin. Bakın bir de şöyle bir şey var. Tabii ki bunların sonucu 21 ya. Bu ikisi de aynı olabilir. Yani f eksi 2 f2'ye eşit ya. Bir de f eksi 2 kime eşittir? F eksi 2'nin kendisine eşittir. O yüzden n'in alabileceği değerler toplamı demiş. Yani sen bunu bir buna eşitleyeceksin. Eşitlersen 3n artı 2 eşittir 6 eksi n. Attım buraya 4n eşittir 4. N buradan 1 geldi. Bunu karşıya, bunu buraya. Bir de ne yapacaksın? Bu 3n artı 2'yi buradaki ifadenin eksilisine eşitleyeceksin. Yani şuradaki gibi. Eksilisi ne yapar? N eksi 6 yaptı. Attım buraya 2n eşittir eksi 8. Bunu da bu tarafa attın. N eşittir eksi 4. N'in alacağı değerler toplamı 1 ile eksi 4'ün toplamı eksi 3. Soru gayet baba bir soru. Bak baba bir soru. Şimdi geldim buraya. G1'i sormuş. Şimdi buna benzer bir soruyu ÖSYM sordu. Tabi 2x'lisini x'lisini sordu ama bu da yine aynı mantıkta bir soru. Bunayı nasıl yazacağız? Şöyle yazacağız. Gx eksi 2 tane fx neye eşit? 4x artı 1. Burada da f1 g1. Önce g'yi yazacağım ben. Gx artı fx eşittir x artı 4. Canlarım Burada G1'i istemiş ya, mecburen f'leri yok edeceğim. Nasıl yok edeceğim? Alttaki denklemi 2 ile çarpıp taraf tarafa toplayarak. O zaman toplarsam ne olur? Bak 2gx, 1gx daha 3 tane gx. Fx'ler birbirini götürdü. 2x artı 8 ile 4x artı 1'i toplayacağım. 4x 2x daha 6x, 8 ile 1'in toplamı da 9. G1'i sormuş. 3 tane G1. 1 yazarsam 6 artı 9 15. G1 buradan kaç gelir? 5 gelir güzel insanlar. Olayımız bu. Geçtik 6. sorumuza. Sabit fonksiyon olduğuna göre fm kaçtır? Sabit fonksiyonda x'li terim olmaz. Yani bunun katsayısı 0 olacak. Buradan çıkan sonuç m değeri neye eşittir? Hemen şöyle yapalım. 0'a eşit. M buradan f1 geldi. Peki canlarım, sabit fonksiyonda bu gittiyse benim fx fonksiyonum ne geldi? 9 eksi 2m geldi mi? Geldi. Peki f1 ne olur? X olmadığı için direkt 9 eksi 2m. Yani senin m dediğin ifade 9 eksi 2m'ye ne olacak? Eşit olacak. M eşittir 9 eksi 2m. 3m eşittir 9. M buradan kaç geldi? 3 geldi. Peki kimi soruyor? Fx'i bir tekrar yazayım. 9 eksi 2m f 3'ü sormuş. M'yi sormuş. 3 yazarsam o zaman yine sen buraya m yerine 3 yazarsan 9 eksi 6'dan 3 geldi mi? Geldi. Bak x yerine 3 yazdım ama burada x yerine ben yazmıyorum. M yerine 3'ü yazıyorum. Anlaştık mı? Mevzumuz bu. Şimdi geldik çok güzel bir soruya. Arkadaşlar f artı g, f eksi g, f çarpı g, f bölü g. Bunun tanım kümesi A olsun. Bunun tanım kümesi B olsun. Toplamada, çıkartmada, çarpmada, bölmede hangi kümede çalışacaksın? Kesişim kümesinde. Kesişim kümesinde hepsi bu küme olmak zorunda. O zaman şimdi A, C, B'de ben kesiştireceğim ya, size bir pratik bilgi vereceğim. Küçük olanlarda büyük olanı alacaksın kesiştirmede. Yani A mı büyük, B mi büyük? B büyük. O zaman sen buraya B yazacaksın. Büyük olanlarda ise küçük olan. Küçük de büyük, büyük de küçük. O zaman C mi küçük, D mi küçük? C küçük. O zaman burası da BC aralığı gelecek. Olayım bu canlarım. Burada hocam küçüklükle sakın parantezleri oval yapmayın, açık yapmayın. Onunla işimiz yok. Siz buradaki parantezlere bakacaksınız. Geçtik 7. sorumuza.
Fonksiyonu veriliyor. Buna göre m kaçtır? Bak çok tatlı bir soru ya. Gerçekten böyle tam sınavda çıkabilecek orta bir soru. Arkadaşlar bu fonksiyonun tanımsız olduğu yer, hop geri al Emre, hemen geri aldım. Tanımsız olduğu yer f4 değeri. F4. Peki bunu tanımsız yapan yer nedir? Paydanın 0 olduğu yer mi? Evet. X eksi 3'ü 0'a eşitlersen x buradan 3 geldi. Yani f4 dediğin ifade 3 oldu. F4. X yerine f4 yazdım. O 3'e eşitmiş. Tekrar söylüyorum. Bak şu ifade paydayı 0 yapan yerdir. Paydayı 0 yapan yer x yerine yazarsam f4 eksi 3 eşittir 0. F4 buradan 3. Hatırlatma olsun. Bu da x'lerin oranıydı. X'lerin derste yine çok detaylı anlattım. Canlarım peki 4 yazınca 3 oluyorsa 4 yazın yerine 8 artı m bölü 4 yazarsam 4 eksi 3 1 eşittir. F4'ün sonucu 3 ise buradan 8 artı m eşittir 3. M buradan kaç geldi? Eksi 5. Güzel insanlar, durum bu. Geçtim bir sonraki soruma. Şimdi n eşittir 1, 2, 3 olmak üzere fn z'den z'ye fonksiyonları veriliyor. F1, F2, F3 buna göre yukarıdaki fonksiyonlardan hangilerin tanım kümesindeki bir elemanın, yani herhangi bir elemanın, bunu söylemiş, görüntüsü kendisinin iki katına eşittir. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Ben bir tane A sayısı alacağım. Bunun F altındaki görüntüsü kendisinin iki katı, yani 2A olacak herhangi bir fonksiyonda. Şimdi canlarım önce birden başlayalım. A yazarsan F1A neye eşit olacak? A yazarsak 2A artı 5 yani 2A'ya. Buradan A'lar birbirini götürdü. 5 sıfıra eşit mi? Değil. Demek ki birincisinde hiçbir elemanın böyle bir görüntüsü yok. Geldim şimdi 2'ye. Arkadaşlar siz burada A yazarsanız F2A eşittir 3 tane A eksi 8 oldu mu? Oldu. Bu neye eşitmiş? 2A'ya. At bu tarafa. Bunu da bu tarafa at. A buradan kaç geldi? 8. Dikkat! Şuna da bakacaksınız. Bu A sayısı bir tam sayı olmak zorunda. Zorundaysa evet bu oldu. O zaman 2 tamam. Şimdi geldik 3'e. Bunu da maviyle yapalım.
F3A eşittir. Yazarsam 4 tane A artı 6. Yine 2A'ya eşit. Bunu buraya, bunu buraya. 2A eşittir eksi 6. A buradan kaç geldi? Eksi 3. Yine bir tam sayı çıktı mı? Çıktı. O zaman 2 ve 3'te herhangi bir elemanın görüntüsü, örneğin 8 ve eksi 3'ün görüntüsü kendilerinin iki katına eşit oluyor. Fakat birinci fonksiyonda öyle bir şey yok. Geçtik 9. sorumuza. Şimdi yine söylüyorum. Polinom ünitesinden hemen bir şöyle bir yapayım arkadaşlar. Polinom ünitesinden sorumlu olmayanlar son iki soruyu çözmesine gerek yok. O arkadaşlarım burada durabilir. O arkadaşlarım da lütfen kanalı takip edip abone olup, tamam mı? Yani takip edip abone olup ve yorum yaparsanız bu videonun altına sevinirim. Şimdi geçelim biz son iki sorumuzun çözümüne ve olayı bitirelim. Px ve Qx birer polinom. Böyle bir eşitlik veriliyor. N değerini bulunuz. Şimdi canlarım, buradaki n değeri mecburen polinomlar türünden gelecek. Yani P1, P3, P5, P7 gibi bir şey olacak. Çünkü niye? Bir bilinmeyen burada, bir bilinmeyen burada, bir bilinmeyen burada var. Peki biz şuradaki Q'dan kurtulmaya çalışacağız. Nasıl kurtulacağız? Bunu sıfır yapan değer bir 1'dir. Bunu sıfır yapan değer 1 de eksi 1'dir. Önce x yerine 1 yazacağım. X yerine 1 yazarsam burası P3 olur. X yerine 1 yazarsam burası gider. X yerine 1 yazarsam M artı N gelir. Şimdi x yerine bir de eksi 1 yazacağım. Eksi 1 yazarsam burası P1 olur. Eksi 1 yazarsam bu gider. Eksi 1 yazarsan eksi M artı N geldi. Taraf tarafa ne yapacağız? Toplayacağız. Çizdik çizgimizi ve topluyoruz. P3 artı P1 eşittir 2N. N buradan ne gelir? P3 artı P1 bölü canlarım kaç gelecek? Tabii ki 2 gelecek. Al sana N değeri bu. Olay bu. Geçtim 10. ve son soruma. Şimdi ifadesi bir polinom. Buna göre hangileri kesinlikle diyor, bak kesinlikle bu işin cins kısmı burası. Peki polinom olması için şunun büyük eşit 0, bunun büyük eşit 0 olması gerekiyor. Yani n eksi m büyük eşit 0, n değeri m'den büyük eşit. Yine m eksi p büyük eşit 0, m büyük eşit p. Bunların ikisini birleştirirsen şöyle geldin birleştirdin, n büyük eşit m büyük eşit p. Şimdi altın soru şu. Bu sayıların pozitif mi negatif mi olduğunu bilmiyorsun. Sadece n'nin m'den büyük, m'nin de p'den büyük olduğunu biliyorsun. Anlaştık mı? Belki bu pozitif, bu negatif, bu negatif. Bu negatif, bu negatif, bu negatif. Fark etmiyor.
Üçü de negatif olabilir. Üçü de pozitif olabilir. İkisi negatif, biri pozitif olabilir. Bilmediğim için bütün ihtimalleri düşüneceğim. Bak, M ile N'nin toplamı. Belki bu da negatif, bu da negatif. İki tane negatif sayının toplamı negatif olur. Bu polinom belirtmez. Şimdi N eksi P. Evet bak, büyük sayıdan küçük sayı çıkarsa burası her zaman pozitiftir. Negatif de olsa pozitif de olsa değişmiyordur. Burası polinom belirtir. M çarpı P. Belki bu sayı pozitif, bu sayı pozitif, bu sayı negatif. İhtimallerin içinde var. Artıyla eksinin çarpımı eksi olduğu için bu ifade polinom belirtmez. Soru çok tatlı bir soru bak. Çok tatlı. O yüzden cevap yalnız 2 ve sınavımız güzel insanlar burada bitti. İnşallah soruları beğenmişsinizdir. Bu sınav ilk sınava göre biraz daha zordu ve inşallah yazılılarınızda da 100 alırsınız. Kanalı takip etmeyi, arkadaşlar yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.